Senin kalbinden sürgün oldum ilkim. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin dışında. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp Aşkım bu en olunmazından koparıp Bir toz bulutu gibi savuran yüreğime Sevgili, en sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti saban ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, Hep kalmıca emirganda, Kandillinin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durduğum bir ömrün baharında yazında, Şimdi onun birdenbire gelen son baharında, Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da, ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, ey üpeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında, Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında, Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında, Gölgende yansıyıp duran Ben pınarında, Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, Verilmemiş hesapların korkusuyla, Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, affa layık olmasam, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır, mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar, madem ki yar vardır, yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsan külünden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem kalbinde. Kalbinde merhamet atlı bir çınar vardır. Uzatma dünya sürgünümü benim. Uzatma. Sevgili. En sevgili. Ey sevgili. En sevgili.